Afili, ne oldu sana? Bu halin ne?
Ne olduğunu anlamadım Kapmaz. Kaşınıp duruyorum. Üstelik her yerim kabardı.
Ne yapsak ki acaba?
Hı? Enteresan. Ciddi bir şey gibi duruyor.
Korkutma beni Kapar.
Korkulacak bir şey yok Afili. Sadece vücudunda sayamayacağım kadar çok kızarıklık var. Üstelik kaşınıp duruyorsun. Böyle bir şey görmemiştim.
Hmm. Sen ona bakma Afili.
Hmm.
Abim abartmaya bayılır, bilirsin.
Abartmak mı? Ben ki sadeliğin kitabını yazmışım.
Hı hı.
Abartmakla hiç işim olmaz.
Gerçekten o kadar kötü mü? Ne yapacağız şimdi? Hmm.
Koş Cesur koş. Hastayı sedyeye yatıralım.
Ay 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 aman çok kötüyüm galiba. Ay ne yapsam, nerelere gitsem?
Hiçbir yere gidemezsin Afili. Seni şimdi sedyeyle Timsat'a götüreceğiz. Hop!
Gerçekten de sadeliğin kitabını yazmışsın abiciğim.
Çok ağır.
Nazik Hanım, acaba yeni kitabımda sizin eşsiz hayat hikayenizi yazsam...
Yeni kitabım derken Lemur, senin eski kitabın da mı var?
Var tabii Nazik Hanım. Adı da Bir Lemur'un Anıları.
Kitap nerede peki?
Şimdilik hepsi burada. Hı? Hmm.
Adada bir hareketlilik var, gördünüz mü?
Görmedim, ne oldu ki?
Cesur'la Kapmaz Afili'yi sedyeye yatırmış koşturuyorlardı.
Bunlar da geldiklerinden bu yana adada olay eksik olmadı. Heh, gidip bir bakalım.
Açılın, açılın, açılın. Acil hasta geliyor.
Ne oldu? Neyi var?
Yanımıza bir geldi. Her yeri kabarmıştı. Kaşım kaşım kaşınıyor. Hemen Cesur'la sedyeye attığımız gibi buraya getirdik.
Hmm? Hmm. Bahsettiğin kabarıklıklar nerede Kapar? Ben hiçbir şey göremiyorum.
Ben de gördüm. Nereye gittiler ki?
Hmm?
Aa, ama böyle de olmaz ki canım.
Hmm.
Onca yolu boşuna mı geldik?
Hmm.
İyi misin Afili? Neyin var? Hı?
Hı?
Aa, aa, bir dakika, bir dakika. Artık kaşınmıyorum. Aa, kızarıklıklar da geçmiş. Oo, sen harika bir doktorsun Timsat. Nasıl bu kadar hızlı iyileştirdin?
Ben bir şey yapmadım ki genç hanım. Buraya geldiğinde hiçbir şeyin yoktu.
Ama nasıl olur?
Hmm. O zaman önce sana ne olduğunu anlamamız lazım. Bugün neler yaptığını bize anlatır mısın Afili?
Her zamanki gibi sıradan şeyler. Sadece kulübenin arkasındaki otları temizlerken bir kaşıntı başladı. Sonra da vücudumda kabarmalar oluştu.
Hmm. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun Timsat?
Evet genç adam. Gidip kulübenin arkasındaki otlara baksak iyi olur.
Kapmaz, sence adadaki yenilebilir otları nasıl bulabiliriz? Biliyorsun ki bu aralar yeni lezzetler arayışındayım. Fakat otların hepsini tanımıyorum Kapmaz.
Çok kolay. Ben sana yardım ederim.
Gerçekten mi? Çok mutlu olurum.
Tabii ki Turta. Otların fotoğrafını çekip tablette görsel aramalardan ne işe yaradıklarını bulabiliriz.
Harikasın Kapmaz.
Hatta fotoğrafını arattığımız otlarla ilgili yemek tariflerine bile ulaşabiliriz.
<laughs> O zaman hemen başlayalım.
İşte her şey tam da burada başladı.
Afili'yi sedyeyle taşıdıklarını duydum. Ama görüyorum ki gayet iyi.
Oo Nazik Hanım, ben müdahale etmeden önce görseydiniz.
Neyse ne, bir açıklama bekliyorum. Malum adada olan her şey beni ilgilendiriyor.
Evet, adada olan her şey Nazik Hanım'a bildirilmelidir.
Afili yabani otları temizlerken birden kaşınmaya ve kabarmaya başlamış. Nedenini bulmaya çalışıyorduk Nazik Hanım.
Çekilin bakalım. Hangi yabani otlarmış bir de ben bakayım.
Açılın, açılın.
Hmm. Aa, tabii ki kaşınır. Buradaki otların arasında ısırgan otu da var.
Aha.
Hiç fark etmediniz mi?
Isırgan otu mu? Aa!
Bunca yıllık fil ömrümde ne gördüm, ne duydum. O da ne ki?